Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Perdenin Ardındakiler Kendime şarkısını inceleyeceğiz. Arpeje bakacağız. Dört tane akorumuz var. Akorlarımızı tanıyalım arkadaşlar. Sol minör, G M, Fa majör, F, Mi bemol majör, E B ve Re minör, D M. Dört akorumuz var. Arkadaşlar şarkıda bir arpej var. Şöyle yapıyor arpejde. Arpejimiz bu şekilde arkadaşlar. İlk akorumuza başlayalım. G M. Yüzük parmağım beşinci tel beş. Serçe parmağım dördüncü tel beş. İşaret parmağım üçüncü tel üç. Sağ elin arpejini yapıyorum. Parmakla çalabilirsiniz. Penayla da çalabilirsiniz. Parmakla sağ eli söylüyorum. üç, dört, beş, üç, dört, beş, üç, dört, üç, dört, beş, üç, dört, beş, üç, dört. Sağ eli tekrar yapıyorum. üç, dört, beş, üç, dört, beş, üç, dört, üç, dört, beş, üç, dört, beş, üç, dört. İkinci akorumuz Fa majör. Orta parmak beşinci tel üç, yüzük parmak dördüncü tel üç, işaret parmak üçüncü tel iki. Şimdi arpejimiz değişiyor. üç, dört, beş, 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 üç. Tekrar ediyorum. üç, dört, beş, üç, dört, beş, üç, dört, beş, üç, dört, beş, üç, dört, beş. Birleştirelim. İlk arpejimiz arkadaşlar. İlk arpejimizi tekrar edelim. üç, dört, beş, üç, dört, beş, üç, dört, üç, dört, beş, üç, dört, beş, üç, dört. dörtte bitiyor dördüncü telde. İkinci arpejimize bakalım. üç, dört, beş, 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 üç. üçte bitti. Üçüncü akorumuz mi bemol majör. birin arpeji ile üçün arpeji aynı arkadaşlar. Beşinci tel bir, dördüncü tel bir. Akorumuz mi bemol majör.
Neydi? Hatırlayalım. üç, dört, beş, üç, dört, beş, üç, dört, üç, dört, beş, üç, dört, beş, üç, dört. Son akorumuz re minör. altıncı tel beş yüzük parmak, beşinci tel beş serçe parmak, dördüncü tel üç işaret parmak. Bu sefer arpejimiz arkadaşlar ikinci arpejle aynı. Yani dört beş altı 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 dört. Tekrar ediyorum. dört beş altı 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 dört. Sadece yukarıya çıktı. Tekrar edelim. Evet arkadaşlar, parçaya kısaca bir bakış attık. Umarım hoşunuza gitmiştir. Beğenmeyi, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Herkese iyi çalışmalar. Hoşça kalın.